Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Ya vacibel vücud, ya vahid, ya ehad, ya ferdu, ya samet, ya hayyu, ya gayyum, ya alimu, ya hakim, ya kadir, ya mürid, ya semiyu, ya basir, ya rahmanu, ya rahim, ya raufu, ya rahim, ya gafuru, ya rahim, ya tevvabu, ya rahim, ya adlu, ya hakem, ya muktediru, ya mütekellim, ya şafi, ya muafi, ya afüvvü, ya gayyum, ya Rabbel alemin. Allah'ım, baki ömrümüzü tövbe ile, istiğfar ile, zikir ve fikir ile ve ibadet ile geçirmemizi nasip kıl ve kolaylaştır. Bizi iman ve ibadetlerimizin sevabından, feyiz ve faziletinden mahrum eyleme. Bu vesileyle bizi rahmetinden, mağfiretinden, sevginden, şefkatinden, muhabbetinden ve himayenden mahrum eyleme. Günahlarımızı bağışla. Bize acı, az ibadetlerimizi çok say, eksiklerimizi yok say. Eksikliği ve kusurlu ibadetlerimizi kemale erdir. Bizi cehennem ateşinden koru, bizi cennetine al. Allah'ım, iman ve ibadet sevincini, heyecanını, mutluluğunu ve barışı, huzuru, muhabbeti, saygıyı, sevgiyi, ihlası gönlümüze düşür ve kalan ömrümüzde, hayatımızda da daim eyle. Bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. İhsan ettiğin iyiliklerinin kadrini bilmemizi lütfeyle. Taltif buyurduğun güzelliklerinin şükrünü eda etmemizi nasip ve müyesser kıl. Darlıkta ve bollukta birbirimizin elinden tutmamızı kolaylaştır. Bizi birbirimize kardeş kıl. Bizi iman ve ibadet ehline kardeş kıl. Bizi Müslümanlara kardeş kıl. Müslümanları dünya ve ahiret sıkıntılarından ve ıstıraplarından kurtar. Müslümanlara hiçbir zaman hiçbir yerde zorluk ve darlık gösterme. Senin alemler üstünde seçkin kıldığın kulun, peygamberin, halilin, mülkünün cemali, saltanatının meliki, inayetinin pınarı, hidayetinin güneşi, muhabbetinin lisanı, rahmetinin misali, mahlukatının nuru, mevcudatının şerefi, kainatın gizli sırlarının keşşafı, saltanat-ı rububiyetinin dellalı ve senin razı olduğun iş ve emirleri bildirmek için gönderdiğin Habibin ve Resulün Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hürmetine dualarımızı kabul eyle. Amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.